Mars'ı kar yağışını destekleyecek kadar ısıtan neydi? Mars'ın eski günlerine gitmek ister misiniz? Yaklaşık dört ile üç buçuk milyar yıl önce kızıl gezegen, tıpkı dünyadaki gibi besleyici nehirlerle örülü bir manzaraya sahipti. Peki Mars gerçekten sıcak ve ıslak mıydı yoksa soğuk ve kuru bir çöl müydü? Bu gizemi çözmek için Colorado Boulder'daki bilim insanları kar ve yağmur damlalarını Mars'ın ekvatoruna taşıdı. Başsu modelleri, vadilerin on bin fitin üzerinde bile farklı yüksekliklerde nasıl oluştuğunu gösterdi. Sadece buz erimesi simülasyonları ise dar bir yükseklik bandıyla sınırlı kaldı. Bu çarpıcı fark, Mars'ı sarıp sarmalayan kalıcı bir hidrolojik döngü izlenimi veriyor. Ama ne ısıtmıştı bu çölü? Volkanik gazlar mı? Yoksa meteor çarpışmalarından sonra açığa çıkan geçici sera olayları mı? Düşünün, yüksek karbondioksit basıncı gezegeni bulutlarla kaplayarak yağışı besleyebilir miydi? Amanda Stekel ve Brian Hynek'in dijital arazi modellemeleri on ile yüz bin yıl arasında süren akışlara izin verdi. Bu uzun süreli deney, gerçek Mars topografyasıyla inanılmaz bir uyum sergiledi. O zaman hangi ipuçları Jezero krateri deltasındaki tortullarda saklıdır? Perseverance biyoimza peşinde hangi sırları ortaya çıkaracak? Gelecekteki keşifler, Mars'ın gizemli iklimini nasıl yeniden şekillendirecek? Güneş sisteminin ötesindeki buzlu dünyalarda benzer döngüler yaşanıyor olabilir mi? Antik Mars'ın sıcaklığını ve yağışını destekleyecek kadar ısıtan gerçek neden neydi? Bu sorular, Mars'ı ve diğer gezegenlerde yaşam arayışımızı yeniden alevlendirmeye devam ediyor. Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.